Tasavvuf ehli olup eser yazan alimler var mıdır? Elbette vardır. Tarihe baktığımızda gerek tasavvuf tarihine, gerekse e, fıkıhla ilgili tabakata, tabakat kitaplarına, teracim kitaplarına bakarsak ulemamızın mutlaka tasavvufla bir irtibatı olduğunu, hayatlarının bir parçasının mutlaka tasavvuftan teşekkül ettiğini görmüş olacağız. Hatta bununla alakalı yazılmış, hususen Selefilere yazılmış olan reddiye bağlamında eserler vardır. Abdülhafiz bin Melik Abdülhakk'ın mesela Tabakatül Hanabile Es-Sufiyesi bu konuda çok güzeldir. Hem Hanbeli olan hem de Sufi olan alimlerden bahseder. Tasavvufa müntesip olan e, mutasavvuf Hanbeli ulemasından bahseder. Bu havzayı biraz daha genişletecek olursak diğer mezhep ulemamızdan da, muhaddislerden, müfessirlerden e, vesaire diğer ilimlerde mütebahhir olan alimlerimizden e, tasavvufla irtibatı olanlara dair e, gerçekten hacimli, e, ciltli eserler yazmak, telif etmek mümkündür. Bu sebeple bunun eğer e, biz karşılığını görmek istiyorsak ifade ettiğim gibi tabakat ve teracim kitaplarına bakmamız yeterlidir. E, bu soru bağlamında hemen aklımıza gelen isimleri değerlendirecek olursak özellikle İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri gibi tefsirde, fıkıhta vesaire diğer ulûm-i şer'iyyede hakikaten ciddi bir behresi olan alimler hemen aklımıza gelmektedir. Mevlana Halid'in usul tarafı, hadis tarafı, hususen kelamdaki tebahhuru aklımıza gelmektedir ve yazdığı eserler ortadadır bu, bu meselelerle ilgili olarak. Keza onun önemli İslam tarihinde hakikaten iz bırakmış olan birisi tefsir alanında, diğerisi fıkıh alanında iki tane müridi meşhur alimler e, Alusi rahimehullah ve İbn Abidin rahimehullah, bunlar Mevlana Halid'in müritleridir. Yazmış oldukları eserler ve ilimde nasıl bir mekaneyi haiz oldukları ortadadır. Bütün bunlara baktığımızda ve İslam tarihinde yaşamış olan alimlere baktığımızda eser bırakan birçok alimin hem de mutasavvuf olduğunu görmüş oluruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.